Elazığ'da etkili olan kar yağışı sonrasında araçların yolda kalmaması için kar küreme araçlarıyla çalışan belediye ekipleri aynı zamanda vatandaşların kayıp kendilerini yaralamamaları için de sokakta bulunan kaldırımlarda çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü'nün uyarısını yaptığı kar yağışı Elazığ genelinde etkili oldu. Kar yağışı şehri beyaza bürüdü. Yoğun kar sonrasında sürücülerin mağdur olmaması için çalışmalarına başlayan Elazığ Belediyesi personeli bir yandan yolları temizlerken bir yandan da kar yağışından dolayı kayganlaşan sokaklarda vatandaşların düşüp kendilerini yaralamamaları için kaldırımlarda çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Özellikle ana arter ve yüksek kesimlerde hızlı bir şekilde kar temizliğinin yapılması için teyakkuz halinde bulunan ekipler Ataşehir, Çaydaçıra, Cumhuriyet, Abdullahpaşa, Yıldız Bağları, Doğukent, Sürsürü, Ulukent, Güneykent, Harput mahalleleriyle şehir hastanesi ve bağlantı yollarında sürekli kar küreme ve solüsyon çalışmaları gerçekleştiriyor. 17 adet greyder, 10 adet kar küreme ve tuzlama aracı, 7 adet solüsyon aracı, 4 adet yükleyici kepçe, 4 adet kazıcı kepçe, 2 adet dozer, 8 adet kamyon olmak üzere toplam 52 adet iş makinesi ve 207 kişilik ekiple çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren belediye ekipleri, özellikle vatandaşların mağduriyet yaşamaması için bulvar, yaya yolları, durak önleri ve hastane girişlerinde buzlanmaya karşı küreme ve tuzlama çalışması gerçekleştiriyor. Elazığ Belediyesi'nden karla mücadele çalışmalarına ilişkin yapılan açıklamada, belediye bünyesinde oluşturulan kriz masası koordinesinde bütün mahallelerde ve mücavir alan sınırları içindeki her noktada anlık müdahalenin hızlı bir şekilde gerçekleştirildiği belirtilerek vatandaşlardan buzlanma ve don olaylarına karşı dikkatli olması ve toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi hususunda ricada bulundu.